Merhaba evet arkadaşlar mı ya? Bugün bu olsasın ya dövüş güzde bir şey gelmiş mi ya? Güzde bir kuponu gelmiş mi ya? Evet mi Dönmüş Gönlünüz mü ya? bu gelmiş mi ya? Niyooow Geldiğine gittin Niyooow Yapıyomudun inşallah Şey yapıyomuyum İşaret mi yarmışım Elmas mı işaret Ama şey İşaret mi yarmışım Bir nevede Ya da panayla yormayın Bak da Doğru çıkıyo bu Bu mu? Bu mu? Kıym Yuhuuu Hah be yersin Hangi ya? O açacağız? Yakında artık şöyle olmaya başlayalım Bak Ekrara diyelim Şimdi Böyle hani bize kadar bir şey değil, Kazandığımızda kredi geldi Ben maçları yasak Okey de her zaman mesela böyle karakterle çizer. ki Evet ne ya? Gidim ya. Tabi tabi. Evet ne ya? Bu neymiş Çok tatlı bence mi ya Çok tatlı bence mi o Evet ya Gördüğünüz gibi mi ya Evet mi evet, ya

Evet ya? Arkadaşlar da yeni bir mi ya? ya? Basit bir olumsuz oynuyorsunuz. Basit arkadaşlar bu ben hepsini kabul ediyorum ya. Gördüğünüz mü ya? Bakalım.

geldiniz mi ya? Bak Al, aldığım <laughs> Gel <buraya. Gülüyor> Al şunu Gözünü seveyim artık şunu be. Bulunmuş. <olur> <laughs> Şu bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben nasıl oldu? Gildi yazısı yazısı yine. <laughs> Tam saldırmıştım topa buldum lan dövüm Lan Tamam be. Oğlum sadece bir kişi var ben. çabuk bana at. Ha affet. Hadi bak, ben de engel atamadım ya. Su ilk baştaki de zamanı ya. Merak etmeyin şimdi ya. Merak etmeyin ya. Gelme lan. <laughs> Evet mi Geldiniz mi Gel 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 mağmurun peşine. Şakam yok abi. Şakam var. Sıfır sıfır da bitebilirim. Sıfır sıfır. Çayın içinde var. bak.

Kıbrılak son çan ortası Aptakın oh! lan oh! oh Oh Bu hiç kolay değil Sanırım 4 dakikada falan kazandık Bu sefer Baya zor olmuyordu lan bu işlerin Oh Oh Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi? düşünün, ya? yeni bir şey gel şimdi ya. bu yapacağım ya? Yine de sen o Evet miyav yalnız geç genç geldi miyav yalnız gibi mi ya? Evet miyav yalnız gibi ya? Nasıl kesinlik babayım